Evet, merhabalar. Muhteşem sabah İzmir trafiğinde ilerlerken yine bir haber geldi. Bunu sizinle paylaşmak için buradayım. Görselleri şöyle ekrana büyük büyük yapıştırırım. S V M markasından bahsetmiştim. G sıfır üç F ismini bile söyleyememiştim öncesinde. G sıfır üç F'in satış fiyatı belli oldu. Instagram'da bir bayi fiyat açıkladı ama hani resmi internet sitesinde henüz yok. bir milyon altmış bin liraya bir nokta beş litre motosiklet böyle börül börül geçti yanımda. bir nokta beş litre atmosferik yüz on beygirlik yedi kişilik dört metre altmış santim boyda bir C S U V. Şimdi yedi kişilik araç ihtiyacınız var. Atmosferik motor ne demek? L P G'ye uyum sağlayabileceği anlamına geliyor. Yani L P G takabileceğiniz, görsel olarak da böyle bir jibe benzeyen bir görsel var ama çok Çinli duruyor. Bir dönem ne vardı? D F S K mıydı? Tam markasının adı Succe diye bir model vardı böyle yedi kişilik vanımsı. Bu da jibimsi olan versiyonu. Jibimsi bir şey, yedi kişilik araç. Böyle bir araca siz bir milyon altmış bin lira öder misiniz? Yani Çin var, Çin var, kalitelisi var, orta seviyesi var, kalitesizi var. Bu konuda tabii aracı incelemek lazım ama fiyatlama konusu biraz soru işareti gibi. Yani M G Z S gibi böyle kaliteli bir ürün. Daha küçük boyutlarda belki ama hani dokuz yüz doksan dört bin liralara falan alınırken bir milyon altmış bin lira biraz fazla iddialı olmuş gibi. Sanki biraz daha uygun bir fiyat etiketiyle satılabilirmiş diye düşünüyorum. Çünkü tarzı, tasarımı birilerinin hoşuna gidecek, böyle oynamaya biraz müsait. L P G'yi de takacaksınızdır. Çin motoru gerçi ne kadar L P G ile yaşayacak bilemeyiz ama yani ürünü bu tarz yedi kişilik bir araç ihtiyacı olanlar inceleyecektir. E karşısında ne var rakip olarak? Dacia'nın Jogger'ı var. E, Jogger da yedi kişilik, o da manuel şanzıman. Fiyat etiketi olarak biraz daha yukarıda ama tabii kullanıcılar ne tarafı tercih eder? S V M tarafındaki görsel birilerinin aklını çeler mi? Bunu zaman gösterecek. Böyle bir fiyatlama var. Ben de sizi bu konuda bilgilendirmek istedim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.